Dostlarım, canlarım, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Hüseyin Hocam, zenginlik için, rızık bereket için, korunma için, yuvamız için, muhabbet için, efendim çeşitli dileklerimiz var bunlar için. Recep ayında hangi zikirleri okuyalım diyorsunuz? Abi, öyle zikirler söyleyeceğim ki size bugün. Mübarek üç aylar. Bakın her bir tesbih tanesine bir defa Subhanallah dese bir kul, öyle büyük faydası var. Öyle büyük faydası var. Dolayısıyla diğer zamanlara kıyasla Recep ayında dualarımızı, ibadetlerimizi ne yapacağız? Gücümüzün yettiği kadar biraz artıracağız. Diğer aylarla bakıldığında bir fark olacak yani üç aylarda, tamam mı? Hem kandiller var Recep ayı, Şaban ayı. Sonrası zaten on bir ayın sultanı. Üçüncüsü Ramazan ayı. E şimdi biz ilkindeyiz. Recep ayındayız. Ve daha henüz başlarındayız. Bakın her sabah kanalda, bakın mutlaka abone olun kanalıma, bildirimleri açın. Her sabah kanalda sizin için toplu dua okumaları yapıyorum, paylaşıyorum. Her sabah günün duasını paylaşıyorum. on dakika, on beş dakika, yirmi dakika, kaç dakika vaktin varsa bir yandan işini yaparken tak kulaklığını dinle veya aç telefonu orada çalsın, sen bir yandan işini yap. Anladın mı? İşe giderken dinle. Bir beş on dakikanı ayır mutlaka. O tekrarlı okuyorum böyle size. Akşamları her akşam sohbet var kanalda. E şimdi bugün Recep ayında çekilecek, okunacak sevabı çok büyük, faydaları çok büyük zikirleri öğreteceğim size. Tesbihleri, tehlilleri, tevbe istiğfarı çok çok okumak lazım arkadaşlar. Recep ayının ayrıca şeyi var, onu sonra anlatacağım ama bilginiz olsun, hani onu da öğreteceğim size. İlk on günün, ikinci on günün, üçüncü on günün duaları var. Ama arkadaşlar üç aylarda Recep-i Şerif'te, Şaban-ı Şerif'te, Ramazan-ı Şerif'te özellikle bu ilk ayında okunacak her gün okuyacağımız dua var. Arkadaşlar her gün yüz on defa, yüz on ne okuyacağız? La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Yüzüncü de la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyeceğiz. Bu tesbihe devam edeceğiz İnşallah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Sonra değerli kardeşler, yine Recep-i Şerif'te her gün adetli de olur, adetsiz de olur. Ama adetli okuyacaksak bir yüz tane Ya Allah Celle Celaluhu, Ya Allah Celle Celaluhu, Ya Allah Celle Celaluhu.
Lafz-ı Celil, Allah esmasını okuyalım. Yine bakın arkadaşlar, üç aylarda her gün okumanızı mutlaka tavsiye ettiğim Recep ayı Allah'ın ayıdır. Dolayısıyla kendimizi, günahlarımızı Cenab-ı Allah'a affettirmemiz lazım kardeşlerim. Onun için ne okuyacağız biliyor musun? Her gün yüz defa Estağfirullah, Estağfirullah, Estağfirullah yüz defa. Ha, ben sayıyı kaçırırım. İki, de, iki dakika kadar oku işte. İki dakika, üç dakika ayır. Estağfirullah, Estağfirullah, Estağfirullah. Estağfirullah. İki dakikanı ayır yani buna. Bakın tevbe istiğfara devam edenlerin Peygamberimiz söylüyor aleyhissalatü vesselam, rızık ve bereket yolları açılır diyor arkadaşlar. Ya bakınız, bir dua daha söyleyeyim size. Bana dua edersiniz bana ya fayda gördüğünüzde. Boynumda ben kolyesini taşıyorum. Bu Erbain duasıdır. Bu duayı Allahü Teala İsa Aleyhisselam'a, İdris Aleyhisselam'a, Resulullah Efendimiz'e Aleyhisselam, o büyük peygamberlere öğretmiş. kırk tane dua bunlar. Ama özellikle iki tanesi, on beşinci dua ve üçüncü dua, kırk taneden çok tavsiye ediliyor. Bu dualar sevgili kardeşlerim ismi azamdır diyor. Bakın, ismi azamdır bu dualar. Ya kardeşler, bu ismi azam dualarının bir tanesi korunma duası. Bak bu duayı ben üzerime taşıyorum. Elhamdülillah nazara karşı çok, bana da nazar değiyor. Nazar değiyor. Bazılarının gözü göz değil. Sonra mesela kötü alışkanlığı olan kardeşlerime söyledim ben. Ne dualar ediyorlar bana ya. Hocam eşimin, işte çocuğumun sevmediğim huyları var diyor. Bak sıkıntılar var, anladın mı? Çocukla anne baba arasında veya karı koca arasında. Bak mükemmel bir korunma duası. Kötü huydan, kötü ahlaktan, kötü arkadaştan, nazardan, sihirden, kazadan, beladan korunma duası. Hele hele akik taşına yazılmış mükemmel faydası var. Önündeki dua ne? O da zenginlik duası. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Neyse niyetiniz. Neyse hocam niyetiniz. Ev almak istiyorsun, arabam olsun istiyorsun, borcumdan kurtulayım istiyorsun. Çoluğuma çocuğuma iyi bir hayat hocam diyorsun. E hak ediyor tabii ya. Müslüman hak ediyor. Allah'ım nasip eylesin. Amin. İnşallah. Bakın bu dua Yemen akik taşına yazıldı. Etrafı dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş çerçeve. Erkekler de takabilir, kadınlar da takabilir bu duayı. Unisex dediğimiz hem erkek hem bayan kullanabilir. Ee, Ben de istiyorum bu kolyeden diyenler ekrandaki WhatsApp numarasından bana yazın, olur mu? Detaylı bilgi vereyim size. Bir de aklıma gelmişken hani burada dualar yazıyor dedim ya. Arkadaşlar kolyeye tabii iki tane dua yazdım. En önemlisini. En önemli kolyede taşınabilecek olanlarını daha doğrusu. Ama bunların devamı kırk tane dua bakın bu kitapta. Korunma duası diyorsun bu kitapta. Evham, vesvese, takıntı, korku bu kitapta. Evlenemiyorsun bir dua bu kitapta. Hocam kısmetim kapalı bu kitapta. Hocam çocuk sahibi olmak istiyorum bu kitapta. Evimde huzursuzluk var. Eşimle aramda muhabbet olsun. Gözü benden başkasını görmesin. Komşularımdan şikayetçiyim. Bana zulmediyorlar. Bana yanlış yapıyorlar. Anladın mı? Beni korkutuyorlar. Bak. Neler neler söylüyorsunuz da bana. Yazıyorsunuz. Diyor, duaları burada. Hocam eşim beni çok sevsin, gözü benden başkasını görmesin. Aşkımız, muhabbetimiz hep doruklarda. Allah'ım nasip etsin. Duası burada. İnşallah. Kardeşlerim bu kırk tane duanın bakınız Arapçalarını yazdırdım. Arapça bilmeyenlere Türkçesini yazdırdım. Sonra duaların açıklamalarını tek tek böyle işte ne zaman okunur, hangi saatlerde okunur, kaç defa okunur. Bak hepsi yazıyor kitapta, göreceksiniz. Bu kitabı, kitabın içindeki bütün duaların, kırk tane duanın afiş halini. Bak bunu birisi iş yerine astım hocam dedi. Elhamdülillah karınca gibi müşteri yağıyor dedi. Anlatma nazar değmesin ama ismini söylemiyorum kim olduğunu. Maşallah diyeyim yine kardeşimize. Karınca gibi müşteri yağıyor. Allah senden razı olsun diyor. Ne yaptı? Namazını, abdestini ne kılıyordu? Namaz, abdest ayrı bir şey. O Allah'a borcun. Astı duasını abi. İnandı Allah'a. Güvendi Rabbimize. Hizbul Masun. Bak bu korunma duasıdır. Bu duayı mutlaka evinize asın. Bunun asılı olduğu yere hiçbir kötülük sirayet edemez. Kötü niyetli insanlar, kötü gözler, kötü nefesler, nazar, sihir, büyü, darlık, sıkıntı olmaz, kavga, gürültü olmaz. Hem afişi var hem kanvas tablosunu yaptırdım. Evine al as bir tane bundan. Bak bu kanvas tablo. Tablonun üzerindeki duanın afişi. Çantada, cepte taşımalık aynı duanın cep duası. Bunu böyle kaplı gönderiyorum size tabii. Erbain kitabı ve kitaptakileri duanın hepsi, kırk tanesi. Komplesi bunlar, tablo, afişler, kitap falan. Ben bunları normalde arkadaşlar web sayfamda beş yüz liraya satıyorum ama size iki yüz doksan dokuz T L'den göndereceğim. Çok ufak bir kargo ilavesi var sadece, o kadar. Ee, ben de istiyorum diyorsanız ki kaçırmayın, bitmeden yetişin. Ekrandaki WhatsApp numarasını görüyorsunuz. WhatsApp'tan bana yazın, tamam mı? Yardımcı olacağım. Allah'a emanet olun. Recep-i Şerif ayımız hayırlara vesile olsun. Üç aylarımız mübarek olsun. Allah'ım hayırla Ramazan'a erişmek nasip etsin. Dualarınızı Rabbim makbul eylesin. Allah'a emanet olun.